Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Ben Kaplan, bugün sizlerle birlikte Squirrel with a Gun oynuyoruz gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Sefa getirdiniz efendim. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Haftanız güzel geçiyordur. Bayağıdır tatildeydik. Bayağıdır video atmadım kanala. Stokları attık. Bayağı önce çektiğimiz videoları attık. Bayağıdır da gelmiyor kanala video ama ben özledim. Açık konuşayım, çok özledim. Bayağıdır çekmiyorum bir şeyler ve çekmek istedim bugün. Silahlı bir sincap oyunu var. Bu sincap birazcık tehlikeli. Biliyorsunuz Buz Devri 2'de. Ya Buz Devri 2 değil, Buz Devri serisinde oradaki sincap palamutu yakalamaya çalışıyor. Bunun elinde ise silah var. Yani bu sincap'a artık palamut yerine silah vermişler. Oradaki sincap adı neydi lan? Ha, Secret. Hatırlarız. Eski çağ biliriz yani. Milenyum çağı bilmez. <laughs> Şimdi oyunun açıklamasına gelelim. Sincap ve silah daha ne olsun? Bu sandbox nişancı ve bulmacı platform oyununda mahallenin en sinir bozucu yaratığı altın meşe palamutlarının peşinde suç işlemeye ve bundan hoşlanmaya başlıyor. Gizli bir yeraltı tesisinden kaçıp ajanları atmak için var gücünle mücadele et diyor. Bugün Secret olarak oynayacağız gençler. <laughs> Bugün palamutun peşindeyiz. Oo, save, tamam, yes. Start new game kardeşim. Bugün sincapla bakalım neler yapacağız. Ben oyunu gördüm. Çok hoşuma gitti ama yani oynamak istedim. Baksana palamut falan var altta, bak görüyor musunuz? Çok iyi ya. Bilmiyorum ama. Aha. <laughs> Sincap bak. <laughs> Oyun geliyor mu size? Geliyor, geliyor, tamam. Bak. Palamutu gördü. Ya burada secret ya. Bildiğin secret yani. Bu zengin sincap. Aha dur. Aha dur. Vallahi sincapım da. İşte lan. Sincap sincap hop palamut. Bugün secret'in yerine palamutu alacağız gençler. Aa bir dakika dur, burada silah var mı? Ben silah alıyorum direkt. Aha ne yapıyor? Aa ellemeye çalışıyor. Ha, bunu diyor bir şeyle diyor çekmem lazım diyor. Tamam, bunu bir şeye çekeriz. Dur. Aa çek diyor. Tamam dur, çekiyoruz çekiyoruz. Çektik, tamam, bunu buradan açtık. Bu arkadaşımız burada açıldı. Şimdi bunu burada <laughs> aha aldık. <laughs> Peki bir dakika, bir şey deneyeceğim. Bunu büyük ihtimalle buraya koyacağız. Tamam mı? Atma! Bir dakika, al onu. Tamam, buna bastık. Şuraya tutturabilir miyim? Nereye tuttururum? Tamam, sıkıntı yok. Çıkabiliyor mu diye bakıyorum. Çıkabiliyor. Tamam, hepsine basmamız gerekiyor büyük ihtimalle. Şeyi almamız için. Oğlum çok zor oyunun kontrolü. Dur sincap. Nasıl çıkacak oğlum bu sincap buraya? Ha. Dur bir daha deneyeceğim. Tamam. Bastım. Şuraya da basacağım. Sonra buraya da basacağım. Oğlum havada havada böyle oynayabiliyor ya. Buraya da bastım. Buraya da bastım. Buraya da bastım. Başka var mı? Aa oraya vuracak mıyız? Galiba onu oraya atacağız. Dur deneyeceğim. Oyunun müzikleri çok garip. Müzikleri açık unuttum bir de. Tamam, buraya da bastık. Buradan yok, hiçbir şey yapamadım. Atacağız o zaman abi. Her şeye bastık. Son iki tane kaldı. Sen gel. Sen gel abi. <laughs> Taşıyor bir de iki ayakla. Gel bakalım. Oyunun başları sıkıcı ama sonrasını... Aa dur. Aa, at, at. Aa gözüküyor, tamam. At bakayım. Aa attım. Ver bakayım onu bana. Tamam, buldum buldum, oyunu çözdük. Ne. Tamam açıldı, tamam. Bulmacayı çözdük. Bulmacalar da var. Aha altın palamut benim. Hanim hanim onlar benim ya. Ver lan. Palamutumu ver. Palamut palamut. <laughs> Nasıl çıkacağım oraya? Şöyle gel. Oğlum havada çok süzülüyor. Bak çok hızlı çok hızlı. Bir sincap harbiden. Şuraya düşersem. Aa, tamam. Aldım mı? Aldım. Golden. Tamam 7. Aha aha.
Eyvah. Asıl olay şimdi başlıyor. Yedik ama. Ne olacak? Kapı açıldı. Oğlum silah milah ver. Bir şey ver lan. Aha biri geldi. Reis selamünaleyküm. Etrafı arıyor. Beni gördü. Hadi lan oradan. Hareketler bak. Hop. Hadi bakayım. Aha silah. <laughs> Ver ver. Selamünaleyküm. Aleykümselam baba. Ver bakayım silah şimdi bana. Abi çok iyi ya. Müthiş. Silah mı? Palamut mu? Al silah. Silah al. <laughs> Mermisi var. Tamam shift'le atıyormuşuz. Okey. Dur. Oğlum bu ne lan? Adamın canı var. Tamam düşürdük adamı. 2 mermim kaldı. Silah atma. Shift'le atıyoruz silah. Tamam. Bu ne? Mermi. Doldurduk. Bu ne? Tamam, atacağımız şey. Mermiyi doldurdum. Kapıyı açar mısınız? Mermi mi sıkacağım buna? Oğlum tutamıyor ki kapı. <laughs> Bak tutamıyor. Yok. Doldurdum. Oğlum bir dakika dur. Buradan giremiyor muyum? Bak boşluk kadar. Aa girdim. Aha iki tane. Aa silahları var. Silahları var dur. Kardeşim ben sincapım. Siper al, siper al. Sincapım lan ben. Hop hop. Aa bir dakika. Hop. Mermi dolduracağım birlikte. Bomba atma. Vallahi kafana atarım <laughs> silah. Ben silah niye atıyorum? Hop hop. Aa ne oldu? Hop. <laughs> Vurdum. Düştü. <laughs> Eğim hiç tutulmuyor. Mermim yok. Atma atma at artık. Shift'e basıyorum sürekli. Canım var herhalde. Düştü biri. Ne oldu? Take down. Aa take down var. Dur take down var. Dur dur. Tamam. Take down yapacağım. Canım azaldı. Take down yapamadım neyse. Topu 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 topu. Alayım onları, alayım onları. Başka silah var mı? Farklı yok. Hepsinin silahı aynı. Tamamdır. Alayım onları. Mermi dolduracağım. Doldur mermiyi. Doldur doldur. Oo tamam. Gidiyoruz. Dur şurada biraz daha palamut kalmış. Alayım şöyle. Tamam. Şimdi gel bakayım oğluma. Bir dakika bunları nasıl açacağımı anlamadım ben. Sarı yanıyor buraya gelince. Açıl tamam. Mermim yok. Bir dakika bir dakika kardeşim mermim yok mermim. Alo. Ne. Kaç tane toplamışım? 49 50. Tamam. Buradan öyle bir atlamam lazım ki. Şimdi biz de sincapız yani anladın mı? Sincapız biz de. O neymiş öyle? Aa aşağı düşmeden mi tut? Yo. Evet aşağı düşmeden yapmayacakmışız. O neymiş? Tamam max enerji Q ile tamamdır. Mermim yok ama aşağı geri toparlayacağım. Yukarı nasıl çıkacağım bilmiyorum. Bir yeri vardır diye düşünüyorum. Varmış. Q ile bir şey yap diyor da şu an yapmayacağım. Bekliyorum ajanlar gelsin beni almaya. Bu ne? Hayır! Lan kaç tane düştü elimizden? <laughs> Tamam başa attı. Tekrardan toparlayacak mıyız? Toparlarız. Aşağı indim saydım acaba? Ben saymıştır. Hop.
Hop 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 hop. Aa, orada altın var. Nasıl yapacağız acaba? Q'la zıplayacağız herhalde. Şöyle aldım. Orayı da almam lazım. Buraya bastım. Buraya bastım. Kapı açıldı. Tamam. Orada bir silah daha var. Demek ki silahı ben atarak kullanacağım. Aa, bu kendisi tam durduğum zaman üstüne doğru çıkartıyor. Okey, buldum buldum buldum. Koş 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 koş. Koş sincap, koş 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 koş. Gel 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 gel, böyle gel böyle gel böyle. Devam et devam et devam et. Zıpla oğlum. Bir daha zıpla oğlum. Sincapım benim be. Bak şimdi halledeceğim, iyi izleyin. Evet. Buna durunca büyük ihtimalle tamam. Hop. Okey. Aldık bunu. Şimdi geri döneceğim. Lava oğlum çok çok ani şeyleri var, hareketleri. Tamam. Ben yine zıplayayım hani belki zıplamadan oluyordur da o kadar da profesyonelliğe gerek yok arkadaşlar şimdi. Biz sincapız sonuçta yani. Ne ajan değil, sincapız yani. Çık bakayım oğlum. Tamam, geldik buraya. Aa hayır. Niye öyle oldu? Aa, çift tık anladım. Bir şeyler anladım ben. Bakayım doğru mu anlamışım? Doğru anlamışım. Okey. Silah değiştirelim şöyle. Burada mermi doldurabiliyoruz. Tamam. Burada bir olay mı var? Var. Şöyle şunu şuraya atarsak. Aa dur. Hayır, silah ver. Alayım o silahı ben. Tamam. Bu var. Ya silahımı kaybedeceğim diye çok korkuyorum ya. Ama dedim. Neyse, Allah'tan veriyor yenisini. Versene. Heh. Şöyle tekrar atacağım. Düşerse tekrar yenisini alacağım. Düşmedi. O kadar profesyoneliz. Ver onu. Acaba bir dakika dur. Silah geri gelir misin? Teşekkür ederim. Bir şey deneyeceğim. Yani niye silah atıyoruz ki? Ne gerek var? Tamam, yenisini aldım. Doldurmuş oldum. Tamam. Bir dakika. Tamam. Aa, buradan böyle çıkabilirsin ama silah atman gerekiyor dedi. Bir dakika dur. Bunları da alayım. Tamam. Aa, oğlum oyunu iyice öğretiyor. Bak şimdi. Diyor ki silah almadığım için tekrar çıkacağım. <laughs> Çünkü silah eyle alınmıyor. Buradan çıkartıyorsunuz yenisini. Space. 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 Tamam, bir dakika dur. Şöyle at. Sen de al. Tamam, silah diyor. Böyle sıkacaksın, alacaksın diyor. O kadarını almak istemiyorum şu anlık. Oyunu öğretiyor sonuçta. Ben risk atmak istemiyorum şu an, o yüzden. Yoksa aha al. Uzi geldi. At bunu. Ha tamam, böyle yaparak hepsini boşaltıyoruz. Bir tane bize Uzi verecek. Uzim var artık. Artık Uzim var. <laughs> Machine gun. Bak mermi dolu. Oğlum tamam. Bilmiyorum, bir şeyler söyledi ama. İşte ne yapıyorsunuz lan? Ama öyle bir şey yok. Ben silahı nereye attım? Selamünaleyküm. <laughs> Dur dur dur. Hayır. Silah çok sekiyormuş. Ama çok zor oyun. <laughs> Tamam, silah çok sekiyor, onu fark ettik. Tamam, bizi buradan başlattı Allah'tan. Yok, geri gitmeyeceğim, ben buradaydım. Tamam. F ile ne yapıyoruz? Oy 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 oy. Kal orada. Tamam, bununla diyor reload enerji diyor, doldurursun diyor. Tamam, doldurduk. Tamam, F'ye basıp tekrar durduruyoruz. Mermi, ne yaptın lan sen orada? Mermiyi de doldurduk. Biri daha var sanki orada. Biri ölmemiş sanki ama neyse boş ver. Tamam, şurada bir şey var. Bir dakika. Şunu böyle yapacağız. Abi bir dakika. <laughs> Hayır, bakıyor da öyle. Acaba ne yapacağız oraya kadar? Oğlum bir daha çıkmasınlar ya. Ama yeter. <laughs> Dur. <laughs> Kardeşim ajanlar majanlar bana sökmez. Bana vurdu sen. Yat aşağı. Nasıl yapacağım burada? Şimdi açıldı. Daha demin açılmamıştı kanka. Daha demin açılmamıştı. Şimdi onu geçelim. Ben biraz toparlayayım bunlardan. Aa, orada şey varmış. Deneyimeye değer mi sizce? Değer be kanka. Ama mermim bitti. Ne yapacağız? <laughs> Yani neyse, değmezmiş kankalar. Oğlum ama başka silahlar da çıkıyor dediler. Oraya nasıl inmişler acaba? Dur bakayım. Şu an elimde dolu değil mi? Tamam, almışım gözüküyor. Tamam, burayı yaptım göz saydı. Tamam, okey. Alayım. Sal beni. Burası açıldı. Hop.
Uzim var artık. Hop. Aa, atmam lazım. Bir dakika. Ben silahı buraya attım. Alo. Aa, ne o ne? O ne o ne? Ya ulan. Vaa. <laughs> Silah ben buraya attım ama. Silah ben oraya atıyorum. Buraya geliyor. Tamam. Silah şimdi buraya atmış olduk. Ama bir daha buraya çıkacağım ya. Bir silah kalsın orada, ben bir daha çıkayım. Tamam. Sonra kanks bir şeyler dönüyor ama ben anlamadım. Oğlum çok zor. Ölmedik değil mi? Bayıldı bayıldı bayıldı. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Çık, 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 çık. Ben he tamam, boşluğa bastığımız zaman nereye atlayacağımızı mı seçiyoruz acaba? Hayır, öyle bir şey yokmuş. Öyle bir şey yokmuş. Niye beni kandırıyorsunuz? Nereye doğru atlayacağını söyle galiba. Tamam, okey. Tırman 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 tırman. <laughs> Abi giysi de aldım ama ya. Dur bakayım. Belki de oraya tırmanılmıyordur. Ben parkurda çok kötüyüm be. Buraya kadar geldik. Hadi sincap, başarabilirsin. Başardım da bir daha boşluğa bastım. Dur ben buraya çıkıyorum. Tamam, buraya geçtik. Olayları çözdük birazcık. Zor oldu ama çözdüm. Tamam. Aa bir dakika dur. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya. Neyse. Sıkıntı. <laughs> Ah sincap, beni bitirdin be. Öyle bir atlamam lazım ki demek ki. İkinciye atlamam lazım. Abi aşağı düşüyor. Ben mi sağ? Araya boşluk koyan yapımcının ben. Ya parkur yapan yapımcının da sincapla parkur mu yapılır be? Ha gidiyoruz böyle. Tamam, bölümü geçtik yani şu an, tamam. Elimi ağrıdı ya, ben parkur yapamıyorum abi. Ben parkur yapamam. Sevmiyorum. Aha insanlar. Oo, başkanın evine mi dalacağız? Ha buraya kadar çıkıyormuş o pembe boru maşallah. Ha, olan yakışıklılığa bak, ne kadar yakışıklıyım ha. Sincap sincap bak, görüyor musun? <laughs> Aa, araba var. Kitlemesene, ben onu alsam ya. Bak sağda bir silah var açmak için, gördünüz mü bilmiyorum. Sincap azaltıyor sen ama. Oha. Bende 73 tane var daha. Tamam. Sal beni. Silah alsam ya, silahsız da ben sizi yerim ya. Ben silahsız da sizi yerim. Sal beni. Böyle hepsini bir toparlayayım. Sonra şu altta gördüm. Onları bir toparlayayım. Şöyle tamam. Kapıyı açar mısınız? Sayın bezmenler. <gasps> Kardeşim parkur yapmayın artık ya. Alıştın mı yoksa? Alıştın mı yoksa? Alışmış. <laughs> Ya sincap parkur mu yapar be? Abi bak yenilendi buradakiler. Bunları almadım saydı, tamam. Ya da aldım saydı bilmiyorum. Gidiyor benimkiler. Ben onu var ya hiçbir zaman aa bu böyle yatıyor matıyor bir şeyler oluyor. Benim o kadar ağırlığım yok ki ya. Ben sincapım ya. Abi bak kayıyor. Sincap çok hareketli gençler. 88 tane var değil mi? 88 tane acaba düşecek mi? 68'e düştü. Her öldüğümde daha da fazla düşüyor. 10-10 gidiyor. 20-20 hatta. Ben ne yapacağım? Ve gidemem. Tam dedim ki <laughs> çözeceğim. Gençler yapamayınca oyun beni en yukarıya attı.
Yapamıyorum kardeşim, ben söylüyorum sana. Yapamadım söylüyorum. Bak 88'den 24'e kadar düştük, bilginiz olsun. Tamam, bunu aldık. Orada bir şey var. Abi bu kadar da zorlaştırmayın oyunu, gözünün yağını eklerim. Bir dakika. Aa bunlar yıkılıyor. Aa bak. Aa öldü kendi. Öldüler lan kendi kendine, dur. Selamünaleyküm. Daha doğrusu ben çatı düşürdüm sizin galiba üstünüze. Ondan öldünüz siz. Rastgele insanları sıkmayalım bence. Aa buraları nasıl atlayacağız ya? Dur bakayım. Silah sen burada kal. Tamam. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Parkur yapamıyorum ama olsundu. Çık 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 çık. Tamam. Sonra? Tamam, tuttum son dakika. Okey. Çık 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 çık. Tamam, tuttu. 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 Attı. Çık bakayım oraya oğlum. Tamam. Sakin oluyoruz. Hayatta kalıyoruz. Şöyle çıkacağım oraya. Üste kadar. Sonra inmeyi deneyeceğim. Tamam, indim. Okey, şimdi silahımı almam lazım. 4 tane büyük... Aa dur, silah mı? Yok değil lan, bu ne lan böyle? Aa burada başka bir şey var. Tamam, bunları koparabiliyor muyuz? Ah ana. Çiçeğin altından çıktı. Bu neymiş? Bunda çıkmadı. Tamam şimdi. Rastgele insanları sıkmak istemiyorum. Aa doğru. İlk başta aslında buraya gelip böyle yatırım yapsaydık daha iyi olabilir. Zaten silah aldık. Şöyle tamam. Alın oğlum, ne yapıyorsun? ES attım ona. Aa tek down, tek down, tek down. Tek down. Oo, işte bu oğlum. Sincapke. Selam da veriyor. <laughs> Aa tek down yapınca böyle mi oluyor? Tek down, tek down, tek down, tek down. Selamünaleyküm. Merhaba. <laughs> Oyun çok güzel ya. Hoşuma da kaçtı. Böyle tek tane yapınca daha çok şey veriyor bize. Power. Power. Ananı mayınmış da ben. Bana niye söylemediniz mayın oldu? Bunlarımı alayım. Gideyim bunları yatırım yapayım. O ne öyle? Bir dakika. Yatırım yapmadan önce bir şey var burada. Oraya çıkacağım. Hala çıkıyorum, acaba bir şey var mı burada? Var mı? Yok. Tamam hop. İn buradan aşağı. Silahım nerede benim? Benim silahım vardı. Silahım vardı. Tamam şurada galiba. Tamam silahın mermisi var. Okey. O ne? Save noktası. Tamam. Tamam save'le. Save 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 save. Tamam back. Aşağı hop. Bana silahım ver. Lan öldün mü? Yok ölmedin. Hoppa. Silahım ver şimdi. Oyun o kadar acayip ki. O ne lan? Çık oradan. Ha fotoğraf çekiyorsunuz. Ha, ünlü müyüm ben ya? HS atınca tek dam geliyor. Hop. Tak. Selam. Merhaba. Tak. İşte bu abi. İşte bu. O da bize power veriyor. Ha, Uzi mi lan o? Uzi mi ver? Uzi ile tek down'la bakacağım şimdi. Tek down, tek down, tek down. Uy, bak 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 hareketlere bak be. Aslan kardeşim benim. Güzel güzel. Ben şöyle şunları alabilir miyim? Teşekkür ederim. Buradakiler yemek yapıyor. Yemek yiyorlar. Şunları da alayım. Tamam. Orada ne var? Aha yeni kıyafet. Aa şapka. Başka şapka. Ama onu. <laughs> Ne? Çok hoş ya. Afiyet olsun arkadaşlar. Burada iki tane düşman. Dur bakayım şunların altından bir şey çıkar mı? Çıkmaz mı abi? Tek tam, tek tam, tek tam. Hop. Selamünaleyküm. Diğerlerini de vursa keşke böyle. Sakin ol. Yat aşağı öncelikle. Al bakayım oğlum ağzına. İşte bu. Oyun çok hoşuma gitti. Şunu da bu bölümü geçemeyeceğim ben de. Biraz daha vursam. Artık öl. Selamünaleyküm. Ben geldim kanka. Çok basit bir oyun ama hoş bir oyun ama Steam'de 20 dolar arkadaşlar, bilginiz olsun. Aa ben bu oyunu oynamak istiyorum diyorsanız 20 dolar vermek zorundasınız, bilginize yani.
20 dolar vereceğiniz. 20 dolar da günümüz şartlarında ucuz. <laughs> Yani 45 yap. Mayınmış lan o. Şşt lan delikanlı. Şşt bana bak bana. Tamam sen kal orada bakayım, ben geldim. Böyle geleyim şöyle. Seni de alayım aşağıya. Mermi sıkmıyor, sadece Uzi'ye dövüyor. Tamam aldım. O arabayı almak için uğraşıyoruz. Orada da oğlum onu nasıl alacağım ben ya? Kesin bununla ilgili bir şey var burada, bakayım. Sonra ne yapacağız? Ya onu açtım ben. Hayır, açınca ne oldu? Hadi açtık onu ama ne oldu? Bunu da al. Tamam. Ne var lan? Neye baktın? O ne yapıyor? Tutturamıyorum ki. Sincap olduğum için. Size bir şey söyleyeyim mi? O kadar çok bak her yerde bir şey var. Bak, 10 tane 4 tane verince o oluyor. Ama yani çok zor. Ne oldu? Kaçıyorlar. Orada bir şeyler oluyor. Ben buna biraz daha vereyim. Oh tamam. Biraz daha veremiyor muyum? Cık, abi bir şey söyleyeceğim. Bunlar niye bana böyle ters bakıyor? O neymiş? Burada bir şey yok. Bazılarını ben alamayacağım. Ben size söyleyeyim. Beceremem onu ben. Şu evin çatısına çıkarım hadi bak. Bir sıkıntı yok da onunla. O evin çatısına nasıl çıkacağım? Ne kadar kaldı? 130 tane toplamam lazım. O ne? Tamam. Gel şöyle. Kapıyı açacaksınız mı? Aa kilitli diyor. Aşağı bak. Aşağı gördünüz mü? Her yerde bir easter egg var. Silah varmış. Dur bakayım, oraya nasıl gireceğiz acaba? Buradan değil. Aa golden var. Bunu nasıl yıkacağız? Pembe bu. Bu farklı. Nasıl yıkabilirim onu? Ne diyor? Tamam Q'la doldurduk. Okey. Buraya diyor ateş yap diyor da. Aha dur bakayım. Pastayı mı? Pastayı mı alacağım? Bir dakika. Dayıcım dur. Dayıcım. Aha. Ne yapıyor? <laughs> Kelleyi aldı. Arkadaşlar ateşiniz var mı? Ateş istiyorum sizden. Ateş istiyorum lan. Döveyim mi illa? O neymiş şöyle? Pastayı alıp oraya atmam lazım. Pastayı almam için de buradan parkur yapmam lazım. Tamam. Kesin bu zıplatıyor. Bunu da açıyorum buradan. Sonra ateşi ya pastayı almam lazım. Ateş abi. Hop hop. Zıplasana. Biraz daha zıplat. Tamam. Çatıya geldik. Hemen şunları da alalım. Oğlum çok büyük map ya. Oraya git buraya git. O evde de var. O evin çatısına çıkamamışız. 8 tane lazım. Etrafa 4 tane kesin vardır. Tamam. Bunu da yedik. Ama alev için. Dur bakayım. Buradan pastanın üstüne atlayabilir miyim ya? Attırırım lan. Pasta! Ben daha buraya nasıl çıktım ya? Ben bir şey taşıyabiliyor muyum buraya? Bir şey daha deneyeceğim. Son kez. Pasta! Ne oldu? Aa, lan ben ne kadar zekiyim ya. Buraya nasıl kıracağız acaba? Kıramadık bununla. Olmadı. Ve aha çıktım. Kapı açılıyor mu? Ya ben bunun kilidin... Kapıyı aç lan. Kapıyı aç kapıyı. Kapıyı aç bakayım, kapıyı nasıl açıyorsun? <laughs> Selamünaleyküm. <laughs> Aa, ne oldu? Hı? Hı? Ne oldu? Ha? Bak havada attım, tuttum. Kafana sıkarım böyle. İşte bu. Hemen hemen tek down, hemen tek down. Hop selamünaleyküm. Merhaba. <laughs> Tamam. Alayım kardeşim bunları ben. Teşekkür ederim. Ben de neyse sana bir şey yapmayacağım. Yapacaktım normalde. Şşt lan. Bu kapı. Değil. O ne öyle? Biraz evde gezelim. Aha.
Selamun aleyküm. Hop selam canım. Tamam, silahımı alabilir miyim? Burada enerji varmış. Aldık. Hop. O ne? Burada bir şey var lan. Aa, oradan camdan sıkacakmışız buna. Ben daha iyi bir şey yaptım bak, görüyor musunuz? Demek ki bu oyunu bilmek lazım. Bu ne böyle? Aha. Bir dakika. Kesin burada bir şey var. Aha. Ya ben bu işi biliyorum ya. Aa, merdivenin altından da giriş varmış aslında. 6 tane topladık gençlere. Ne diyorsunuz bu konuda? Ya buralara ulaşmak için galiba bunlara sıkmak lazım da buradan nasıl ben vuracağım onu? Tutturamıyor ki. Tamam be, yapma. Buradan devam. Sen nesin lan öyle? Atayım şunu. Hayır, hayır, bırak bırak. Şaka şaka. Gel bakayım sen benimle. Gel gidiyoruz. Ne oldu öyle? Bir şey olmuyor ki. Mayın sadece. Ben nasıl geri çıkacağım? Çıktım. Gençler videomuz buraya kadar olsun. Oyun çok sarıyor ama ben bunu bitiremem. Yani 6 tane yapabildim daha 113 tane toplayabilmişim. Büyük ihtimalle hepsini toparlayamayacağım. Çünkü biri şurada, oraya çıkmam lazım. Onu da ben beceremeyeceğim. Biri orada. Farklı yerde belki vardır ama en azından görün buraya kadar geldik. Arabayla belki bir şeyler olur. Eğer bölümlerin devamı gelmek istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.